Defne, köfte çok sıcak. Yemiyorum, üfler misin?
Tabii bir tane. Al bakalım. Sadece köfte yeme ama, tamam mı? Sebzelerden de ye.
Nehir, iyi misin?
İyiyim abi.
Gözünü alamıyorsun telefonunda.
Barış'a ulaşamadım da bütün gün. Canım sıkıldı biraz.
Belki biraz ağırdan alman gerekiyordur. Ne bileyim yani bu kadar takma, belki de doğru kişi değildir.
Nasıl yani? Niye böyle dedin? Nereden çıktı bu?
Doktorun seni gerçekten hak ettiğine inanıyor musun?
Burada konuşmayalım bunu abicim.
Nasıl istersen.
Amcamlar ne zaman gelecek baba?
Gelmeyecekler kızım.
Annem gibi onlar da mı gitti? Yani.
Bu akşam gelmeyecekler demek istedi baban.
Doydum ben.
Defne, Leyla'yı odasına çıkar kızım.
Tabii. Gel bakalım.
Leyla uyuyunca odama gel.
Tabii efendim.
Bay bay babaanneciğim.
Hanzade Hanım, e, köyden Hafize'ye Yasemin gelmiş. Siz çok seversiniz. Çay yaptırayım mı?
Olur olur, yaptır hadi.
Çok iyi olur.
Ben almayacağım.
Ellerinize sağlık, afiyet olsun.
Ben hemen toplarım burayı. Barış. Barış iyi misin?
İyiyim.
Çok özür dilerim. Ben ben çok korktum. Her şey benim yüzümden oldu.
Tamam, sorun değil, iyiyim.
Allah kahretsin, ne yapmış sana ya? Barış, Barış hemen gitmen lazım. Yoksa seni öldürür.
Umurumda değil. Sana bir şey yaptı mı?
Hayır, hayır yapmadı. Yapmadı ama gitmen lazım Barış.
Şimdi olmaz. Böyle olmaz. Her şeyi biliyor. Bir plan yapmamız gerek. Seni korumam gerekiyor.
Merak etme, bana hiçbir şey yapamaz. Ama görüşmeye devam edersek seni öldürür Barış. Bak onun ne kadar ileri gidebileceğini tahmin bile edemezsin. Bak, görüşmeye devam edersek.
Sıkı. Senden asla vazgeçmem. Anladın mı beni?
Ya savaşıyorum Barış. Deniyorum ama olmuyor. Her seferinde kaybediyorum. Hep yeniliyorum ona.
Birbirimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi yenemeyecek. Biz kazanacağız.
Barış, benim önümde karanlık bir gelecek var. Seni daha fazla buna ortak edemem. Zaten en başında seni buna bulaştırmamalıydım. Bak ben her şey için çok özür dilerim.
Toparlan. Pes etmeyeceğiz. Duydun mu beni? Vazgeçmeyeceğiz.
Barış.
Vazgeçmeyeceğiz dedim. Senden asla vazgeçmem. Bu adamdan da kurtulacağız.
Barış artık gitmen lazım.
Defne, dinle beni. Emirhan kazandığını zannetmeli. Tamam mı? Şimdi.
Defne, annem ne kadar uzakta olsa beni görüyor mudur?
Görüyordur tabii bir tanem. Hem duyuyordur da seni.
Her söylediğimi mi?
Evet.
Annem beni almaya gelmediği için bir kere çok kızdım ona. Onu da duymuş mudur, küsmüş müdür bana?
O sana hiç küsmez bir tanem. Gel bakayım. Hadi bakalım. Uyku zamanı. Hop, yastığını düzeltelim. Peri bebeğini de al. Hmm. İyi geceler bebeğim.
İyi geceler Defne.